Adam koca bir danayı kurban kesti ve büyük bir ateş yaktı. Kızına dedi ki, kızım, sevdiklerimizi ve komşularımızı çağır ve gelip bizimle oturup et yesinler. Kızı bağırdı. Evimizde yangın çıktı, yetişin ahali, evimizdeki bu yangını sohunduhurmemize yardım edin. Birkaç dakika içinde bunu duyan bir grup insan, yangın sohunduhurmek için yardım etmeye koşup evlerine geldiler. Diğer komşular, akrabalar bu feryadı duymamış gibi davrandılar ve feryada kulak tıkadılar. Yardıma gelenler, kurban kesen ailenin kurban etinden yiyip içtiler, karınlarını doyurdular. Giderken de ellerine birer parça et verildi. Baba şaşkındı, kızına döndü ve dedi ki, kızım gelen insanlar, tanımam, daha onca hiç görmedim. Kızım yangın var dedim, bağırdım, peki sevdiklerimiz, dostlarımız ve meslektaşlarımız nerede? Kızı gözleri dolu dolu dedi ki, evimizdeki yangını söndürmeye yardım etmeye gelmeyenler, bizi yangına terk edenler, bizim dostumuz, arkadaşımız, aile akrabamız değillermiş demek ki dedi. Komşu olup dost akraba olmayı, dostluk yapmayı, cömertliği ve misafirperverliği hak edenler bunlarmış demek ki baba dedi.